Oh.
Bak ya.
Tam istiyorlar değil mi? <laughs>
Yazayım bizim TS'yi.
Yaz yaz.
Yo yo, sen birini TS yazın. Aha dur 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 dur.
Aha verdi.
Biriniz okuyun.
TS nokta
Ben yazıyorum, ben yazıyorum. Ya ben yazıyorum derken ben ezberim de benim rahat ol.
Türkhosted.com
Nereye yazın?
S3 nokta değil mi kanka?
Aşağıya da yazın lan.
Kanki sen kopyala Berkay.
Aynen.
.com 2 nokta.